Hep Futbol'dan herkese merhaba arkadaşlar. Batuhan ben. Dördüncü hafta özelinde sosyal lig yayınımızda birlikteyiz. Bugün biraz ufak tefek değişiklikler yaptık. Nedir bu? Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Tatildeyim. Aydın Kuşadası Güzelçamlı diye bir yerdeyim. Oradan bu yayını yapmak için. Ee, biraz şartlar da sıkıntılı ama e, araba içerisinde şu an kayda alıyorum videoyu. Akşam da otele gittiğim zaman videoyu atacağım. O yüzden kamerayı falan da açmıyorum çok fazla. Sadece kendim zaten listeyi hazırlamıştım. Sizlere bunun önerisini sunacağım. Bunun dışında evet, bu yayınımızda ne yapıyoruz? Her hafta olduğu gibi tekrar tekrar hatırlatıyorum. Oyuncu, e, oyuncu önerisi videomuz var biliyorsunuz bu hafta oynanacak olan maçlarda. Skor tahminlerimiz var. Eksik listesi var. Ayrıca geçtiğimiz haftaki maçlarında e, yorumlarını yapıyoruz. Takımlarda e, son durum nedir? Bu videomuzda sizlere bununla ilgili bilgi veriyoruz ve hemen bir e, hatırlatmalar da yapayım. Ufak tefek nedir o hatırlatmalar? Öncelikle bir de kadro önerisi yayınımız var. Onu da mutlaka izleyin arkadaşlar. O kadro önerisi yayınımızda da sizlere orada e, nokta atışı on bir ve dört tane yedekle beraber on beş kişilik oyuncu listesini sunuyoruz. Burada e, ufak tefek diğer hatırlatmaları da yapayım. Günlük beş tane video hakkımız vardı bütçe açısından. Ayrıca e, güncel videosu var biliyorsunuz, o da ilk girişte. Bunları mutlaka atlamayalım. Burada e, bize ciddi anlamda bütçe anlamında değer katacak. Bunları da unutmayın diyelim. Ayrıca her gün onda on soruları var. Bunları da bilirseniz iki milyon euroluk bir de ek bütçe kazanıyorsunuz. Hemen hızlı bir şekilde geçtiğimiz haftaki tahmin sonuçlarıyla ilgili başlayalım. Bakalım geçtiğimiz hafta yaptığımız tahminler ne olmuş? Tabii şu da var, üç tane maç iptal olmuştu. Onun için dokuz maç üzerinden değil de altı maç üzerinden tahminlerimizin sonuçlarını şimdi sizlerle paylaşacağım. Alanyaspor Göztepe maçını bilemedik. Maçta net bir Alanyaspor galibiyeti bekliyorduk işin doğrusu ama maç berabere bitti. Göztepe iyi direndi orada. Bu maçta yanıldık. Sivasspor Eyüpspor maçında Eyüpspor'dan Ahmet Kutucu'yu bildik. Maçın tek golünü attı da muazzam bir gol attı. Yani izlemeyenler mutlaka izlesin bu golü arkadaşlar. Gerçekten çok güzel gol attı Ahmet Kutucu. Bodrum Futbol Kulübü Konyaspor maçında Bodrumspor'un galibiyetini bildik. Bu da bir sürpriz olarak bakılıyordu. Herkes Bodrumspor'un çok kazanacağını düşünmüyordu ama ben Bodrumspor'un kazanacağından emindim. Konyaspor'u çok beğenmiyorum çünkü. Bodrumspor'u kendi sahasında ilk galibiyetini alır diyordum. Onlar da ilk galibiyetini aldılar. Konyaspor'u üç bir mağlup ettiler. Galatasaray Gaziantep Futbol Kulübü maçı ertelendi. Kasımpaşa Adana Demirspor maçında Kasımpaşa'dan Hajradinović'i bildik. Bir gol attı. Aynı zamanda Da Costa'yı bildik Kasımpaşa'dan. Bir gol ve bir asist yaptı. Aslında burada skorda tam iki bir bitiyordu Kasımpaşa lehine. Son saniyede Adana Demirspor beraberlik golünü buldu. Oradan da Kasımpaşa galibiyeti kaçırdı. Kasımpaşa için tehlike çanları bir bakıma burada çalıyor. Bu maç net bir şekilde kazanabilecekleri maçtı aslında. Samsunspor Başakşehir maçı ertelendi bildiğiniz gibi. Antalyaspor Hatayspor maçında Antalyaspor'dan Samudi'yi bildik. Bir gol attı. Hatayspor'da da Fernandez'i bildik. Fernandez bir asist yaptı. Çaykur Rizespor Fenerbahçe maçında herkes çok zor geçecek derken ben çok farklı bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyordum. Skor önerim hatta dört birdi, onu da geçti biliyorsunuz. beş sıfır yendi Fenerbahçe. Fenerbahçe'de Djiku'yu bildik. Clean sheet'le Fenerbahçe gol yemedi. Maximin'i bildik. Bir asist yaptı Maximin. Tadic'i bildik. O da bir asist yaptı ve Edin Dzeko bir gol attı. Burada Fred'i yazan yaşamıştır ama Fred'i yazan çok nadirdir. Trabzonspor Kayserispor maçı da ertelendi. Gelelim eksik listesinde. Bu hafta iki eksik var takımlarda. Daha şu an sakat listesi değil bu zaten. Dediğim gibi cezalı listesi. Antalyaspor'da Güray Vural'ın cezası henüz bitmedi. Aynı zamanda Hatayspor'da Kilama da bu hafta Antalyaspor maçında kırmızı kart gördüğü için cezalı duruma düştü. Fenerbahçe'de Mert Hakan Yandaş'ın da cezası bu hafta itibariyle bitti. Evet, ilk maçımız Fenerbahçe Alanyaspor maçı. Fenerbahçe geçtiğimiz hafta Çaykur Rize deplasmanında çok flash bir galibiyet aldı. beş sıfırlık skorla. Çok rahattı. Maç içinde de çok e, iyi bir futbol ortaya koydu Fenerbahçe. Her ne kadar orada Çaykur Rizespor'un kalecisi Gökhan Okkan'a eleştiriler olsa da Fenerbahçe net bir, hak ettiği bir galibiyet aldı diyebiliriz. Bu hafta da Alanyaspor'la oynuyor kendi sahasında. Alanyaspor kendi sahasında büyük favori olarak çıktığı maçta Göztepe'yi yenemedi. iki üç maçta böyle takılırsa Alanyaspor'da Fatih Tekke tartışılmaya başlanır diye düşünüyorum. Çünkü e, sene başından itibaren Fatih Tekke ile ilgili, Fatih Tekke ile ilgili ufak tefek mırıldanmalar da vardı. Ben bu maçta, maç Cuma günü oynanacak otuz Ağustos'ta Fenerbahçe'nin net bir şekilde galip geleceğini düşünüyorum. dört sıfır skor önerim. Önerim Fenerbahçe'den kalede Livakovic, savunmada Oosterwolde veya Çağlar. Oosterwolde burada önceliğim. Orta sahada Tadic, Maximin, burada Tadic önceliğim ve ileride Dzeko Fenerbahçe'den yazılabilecek oyuncular. Gelelim ikinci maçımıza, Çaykur Rizespor Kasımpaşa maçı. Çaykur Rizespor bu hafta kendi sahasında hiç beklemediği çok farklı bir mağlubiyet aldı. Fenerbahçe karşısında beş sıfır mağlup oldu. Aslında İlhan Palut çok tecrübeli, çok büyük, çok iyi bir hoca. Daha da iyi olacak ama büyük takımlara karşı hep böyle farklı mağlubiyetler alıyor. Geçen sene Beşiktaş artık herkese yenilirken geldi Rize'de dört tane atmıştı Rize'ye. Ee, belki de futbol mantalitesini büyük takımlara karşı bir tık değiştirmesi gerekiyor. Belki o kadar saldırmaması gerekiyor. Büyük takımlar böyle şeyleri affetmiyor. Kasımpaşa ise hiç beklenilen potansiyelde değil. Transferler yapmaya başladılar. Normalde geçen seneki on bir ile oynuyorlardı. Ama lig için yetersiz olduğunu düşündüler. E bir de teknik direktör Sami Uğurlu dokuz maç ceza aldı. Çok büyük, yani çok uzun süreli. Ondan da bayağı bir mahrum kalacaklar. İstedikleri skorları elde edemiyor Kasımpaşa. Bu hafta da kendi sahasında belki de ligin en zayıf takımı Adana Demir karşısında bir iki iki berabere kaldı. iki sıfır öne geçtiği maçta çok net galibiyet alacakmış gibi düşünülürken aslında orada puan kaybı da yaşadı ve yavaş yavaş onlarda da sıkıntılar baş göstermeye başladı gibi ama transferler takıma geldikçe herhalde daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bu maç Rize'de olması sebebiyle ve Çaykur Rizespor'un bu tip maçları çok iyi oynaması sebebiyle önerim Çaykur Rize galibiyeti. Çaykur Rizespor'un Kasımpaşa'yı üç iki yeneceğini düşünüyorum.
Çaykur Rizespor'da Ali Kulov savunma oyuncusu ama hücumu çok seviyor. Fenerbahçe maçında gol atamadı ama diğer maçlarda golünü atmıştı. E, Fenerbahçe maçında kendi kalesine gol atmıştı bu arada. E, Ali Kulov yazılabilir. Orta sahada Varasanovic veya Olawoyin, ikisinden biri. Kimi tercih edersiniz derseniz Olawoyin tarafındayım ben. İleride de Ali Sowe mutlaka yazılmalı. Geçen sene Ankaragücü'nde bıraktığı yerden Ali Sowe bu sene devam ediyor. Kasımpaşa'da Hajradinovic ve Da Costa gene skorda e, yüklendiler. Kasımpaşa'da her golün altında neredeyse imzaları var. Bu hafta Hajradinovic bir gol attı. Da Costa bir gol bir asist yaptı. Gene bu ikisi yazılabilir. Bu maçta çok gollü bir maç bekliyorum. Konyaspor Kayserispor maçı haftanın sıkıcı maçlarından biri olmaya aday bir maç. Konyaspor için çok iyi şeyler söyleyemeyeceğim. Bu hafta Bodrum deplasmanında üç bir mağlup oldular. Çok da iyi de oynamadılar aslında. Ee, sıkıcı futbol oynuyorlar. Kümede kalması yeterli diyorum ben, eğer transfer yapmazlarsa. Kayserispor ise şu an ligde e, en az bilgi sahibi olduğumuz takım. Niye? Ligde toplam üç maç oynandı biliyorsunuz. Ama Kayserispor bir maç oynadı. Zaten ilk hafta baydı. İkinci hafta maçını oynadı. Kendi sahasında Sivasspor'a yenildi. Üçüncü haftada da maçı ertelendi. E, Trabzonspor maçı. Hani Trabzonspor da aslında tek bir maç oynadı belki ligde ama Trabzonspor Avrupa maçlarında da az çok Trabzonspor hakkında fikir sahibiyiz zaten. Ben bu maçta beraberlik, yani iki takımı da çok üzmez diye düşünüyorum. Aslında Konyaspor'un kendi sahasında bütün maçları kazanması lazım belki ama ben bu maçta Kayserispor'un inatçı futbolu bir puan alma yetecektir diye düşünüyorum. Skor önerim bir bir. Burada Kayserispor'dan Oliveira dos Santos, Konyaspor'da Oliveira dos Santos'u öneriyorum. İki maçta da gol attı. Gerçekten e, formda bir dönemden geçiriyor. Kadrolarda yazılabilir. Miguel Cardoso da geçen sene de iyi performans gösteriyordu Kayserispor'da. Bu sene de iyi performans gösteriyor. O da mutlaka kadrolarda yazılabilir diye düşünüyorum. Geçtik Adana Demirspor Galatasaray maçına. Adana Demirspor bu hafta aslında ilk iki maçta sıfır puan almıştı. Hem deplasmanda Fenerbahçe hem kendi sahasında Çaykur Rize'ye yenilmişti. Bu hafta Kasımpaşa deplasmanında herkes mağlup olacağını düşünüyordu. Ben de öyle düşünüyordum ama son saniyede olsa beraberliği kurtardılar. Bir de penaltı kaçırdılar Yusuf değil aslında. Baktığın zaman futbol olarak çok mu ileride? Hayır, ama sonuçta bir puanı aldılar. Mücadelelerinin karşılığını aldılar diyeyim. Galatasaray ise e, bu hafta maç yapmadı ama dün akşam Şampiyonlar Ligi playoff maçında kendi sahasında Young Boys oynadı. İlk maçta üç iki yenilmişti. Bu maçta herkes Galatasaray'ın turu geçip Şampiyonlar Ligi'nde grupları adını yazmasını bekliyordu ama maalesef çok kötü bir futbol oynadı Galatasaray. İlk maçta da kötüydü. İlk maçta ikinci yarı biraz Batshuayi'nin hareketlenmesiyle e, skoru iki ikiye getirmişti. Sonra üçüncü golü yemişti ama herkes turu geçeceğini düşünüyordu. Ben de turu geçeceğini düşünüyordum. Ama maalesef çok kötü bir oyun oynadılar. seksen son dakikalarda yedikleri golle de zaten E, bir sıfır mağlup oldular Young Boys'a ve elendiler. Yoluna Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'ne devam edecek. Bir formsuzluk var Galatasaray'da. Ligde de böyleydi. Bu Young Boys maçlarında da böyleydi. Zaten Süper Kupa maçında Beşiktaş karşısında biliyorsunuz beş sıfır mağlup olmuştu. Bakalım Galatasaray'da bir e, kriz ortamı başladı yavaş yavaş ama düzelir diye düşünüyorum Galatasaray'ın. Çünkü sonuçta Galatasaray bu tip yerlerde hep çıkmayı başarmıştır ve sene başlarında Okan Buruk'un takımları sene başlarında biraz kötü olup sonradan açılıyor. Bunu Galatasaray'da iki senedir görüyoruz. Daha önceki takımlarında da görüyorduk. Ben bu maçta Galatasaray'ın gene artık şimdi biraz lige ağırlık verip e, alacağını düşünüyorum Adana Demir deplasmanında kazanacağını düşünüyorum. Yani Adana Demirspor'un direnmesinin gücünün yetmeyeceğini düşünüyorum. Skor önerim Adana Demirspor bir, Galatasaray üç. Adana Demirspor'da Yusuf Barasi bu sene Adana Demirspor'un kötü ama Yusuf Barasi'nin iyi performans göstereceğini düşünüyorum. Yusuf Barasi'yi yazdım. İsteyen burada orta sahadan Yusuf Sarı'yı da yazabilir ama ben Yusuf Barasi tarafındayım. Galatasaray'da Barış Alper Yılmaz, Batshuayi ve Icardi e, üçlüsünü yazdım. Dünkü maçta Batshuayi ile Icardi iki çift forvet başlamıştı. Ben bu maçta mesela Batshuayi yedek bırakacağını düşünüyorum gene. Gene Icardi e, ilk on bir oynar. Daha sonra Batshuayi skor ne olursa olsun yani yenilse de yense de önde olsa da beraber olsa da mutlaka oyuna girer. Gene skora katkı yapacağını düşünüyorum Batshuayi'nin. Buna göre bu önlemi de söyleyeyim size arkadaşlar. Burada sürpriz yapmak istiyorsanız Sara'yı yazın. Sara bir gün bir gol atacak ama belki maça denk gelebilir. Geldik Göztepe Bodrumspor maçına. Göztepe Alanya deplasmanında herkese mağlup olacağını düşünürken ben de dahil e, beraberliği kaptı. Güzel bir değerli bir beraberlik aldı aslında. Göztepe geçen hafta Fenerbahçe karşısında beraberlik almıştı. İlk haftada Antalyaspor deplasmanında beraberlik almıştı. üç beraberlik devam ediyorlar. Bu hafta onlar için kazanma zamanı. Yani Bodrum rakip uygun kendi sahasında Bodrum'la oynayacaklar. Bodrumspor bu hafta kendi saha ve seyircisi önünde Konyaspor'u yendi. Ama e, çok iyi bir takım olduğunu düşünmüyorum ben Bodrumspor'un. Daha takviye yaparlar mı bilmem. Ama e, performans anlamında çok iyi durumda olduklarını da düşünmüyorum. Ben bu maçta Göztepe'nin tek golle kazanacağını düşünüyorum. Ligdeki ilk galibiyetini de alacaktır. Burada tabii gol yemeden kazanacağı için de dörtledi clean sheet sebebiyle kalede Lis, orta sahada Heliton, şey, kalede Lis, savunmada Heliton ki Heliton geçen hafta gol attı. Orta sahada Tijanic, geçtiğimiz seneden beri Göztepe'de biliyorsunuz Tijanic'te. Onun da gole yakın bir isim olduğunu düşünüyorum. İleride Romulo, Romulo da golcü bir isim. Fenerbahçe gol atmıştı. Bu dört oyuncu da yazılabilir Göztepe'de. Ben bu hafta dört demeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ve Eyüpspor Trabzonspor maçında haftanın zorlu maçlarından birisi. Ee, Eyüpspor çok flash skorları imza atıyor. Arda Turan'ın teknik direktörlüğünde. Kadrosu çok iyi. Çok yıldız isimler var. Çok iyi isimler var. İyi bir ortam oluşturdular. Hala iyi de transferler yapıyorlar. Yani e, Çaykur Rizespor'dan Shelvey'i aldılar ki Shelvey Premier Lig görmüş. Geçen sene Çaykur Rizespor'da çok iyi performans göstermiş bir isimdi bildiğiniz gibi. Onu da aldılar kadroya. Kadrolarına kattılar. Ee, Berke çok iyi bir sezon geçiriyor kaleci Berke. Bu hafta deplasmanda Sivasspor'u yendiler. Fena da oynamayarak yendiler. Yani ben böyle kapatayım işte kontra ataktan golü bulayım diye değil, topunu oynayarak kazandılar yani. Eyüpspor.
Ligde e, iyi durumdalar ve ben hani bu performansı biraz devam ettireceğini düşünüyorum. Böyle çok düşün, düşüş yaşayacaklarını da sanmıyorum Eyüpspor'un. Trabzonspor ise kötü günlerden geçiyor. Trabzonspor bu e, hafta içi Saint Gallen maçı Trabzonspor açısından önemli. Şimdi Perşembe günü oynanacak maçı yarın biliyorsunuz. E, UEFA Avrupa Ligi'nde eleme maçında. Çok özür dilerim. Konferans Ligi'nde playoff maçında e, burada kalmak için. Ama Trabzonspor'da yani Abdullah Avcı ile hem yerel basın hem taraftarlar arasında daha şimdiden bir sıkıntı var. İstenilen futbol oynanmıyor diye eleştiriler var. Abdullah Avcı da bunlara çok sert tepki gösteriyor. Ya bakalım ne olacak ama ben çok böyle Trabzonspor'un şu an iyi durumda olduğunu düşünmüyorum. Eyüpspor kendi sahasında, kendi sahası derken aslında Kasımpaşa Recep Tayyip Erdoğan stadında oynayacak maçlarını. Ee, Arda Turan hatta açıklama yaptı. Taraftarımızın hani stadı doldurmasını bekliyoruz dedim. Ben Eyüpspor'un gol yemeden Trabzonspor'u yeneceğini düşünüyorum. Yani Trabzonspor inşallah turu geçecektir Perşembe günü yarın ama e, bu maçta Eyüp deplasmanında çok böyle istediğini alabileceğini sanmıyorum. Skor önerimde iki sıfır. Burada kaleye Berke, savunmada Caner Erkin. Caner Erkin doksan dakika tamamlamıyor belki ama gene yazılabilir, skora katkı yapar Caner Erkin. Caner çünkü bildiğimiz Caner, gerçekten iyi bir profesyonel, hala formunu koruyor. Orta sahada Ahmet Kutucu. Ahmet Kutucu yani o Schalke'deki veya Başakşehir'deki o durumundan çok çok farklı bir durumda. Eyüpspor'da farklı bir yere evrildi. İyi oynuyor. Yani gol attığı için söylemiyorum bu hafta. Muazzam bir gol attı Sivas deplasmanında ama iyi de oynuyor Ahmet Kutucu. Oyun içinde de bayağı etkili. Ahmet Kutucu yazılabilir. Thiam da yazılabilir. Ahmet Kutucu ve Thiam ikisi de orta saha diye geçiyor sosyal ligde. Onu da söyleyelim. İkisinden birini seçebilirsiniz. Ben Ahmet Kutucu tarafındayım yine. Thiam daha skorer olmasına rağmen Ahmet Kutucu'nun sürpriz golleri de var. Hem Ahmet Kutucu ve Thiam arasında tercih yap deseler çoğu insan Thiam'ı tercih eder. Eğer Ahmet Kutucu yazarsanız bu arada farkındalık oluşturursunuz. Gol atarsa diye söylüyorum. Trabzonspor'un maçta ben çok etkili olacağını düşünmüyorum. Skor önerimi bir kez daha söyleyeyim. Eyüpspor iki, Trabzonspor sıfır. Geldik Başakşehir Futbol Kulübü Antalyaspor maçına. Başakşehir bu hafta maç yapmadı. Samsunspor maçı ertelendi. Başakşehir'in zor da maç olacaktı bu arada. Saint Patrick'le maçları var hafta içi. Ee, bugün çarşamba akşamı. İnşallah ben bunu videoyu kanala koyduğumda artık Başakşehir turu geçecektir diye düşünüyorum. İlk maçta golsüz berabere kalmıştı. Geçelim Antalyaspor. Antalyaspor bu hafta Hatayspor kendisi aslında üç iki yendi ama öldü öldü dirildi. Yani inanılmaz bir maçtı. İki tarafı da gitti geldi maç. Hatayspor iki sıfır öne geçti Strandberg'in golleriyle. Sonra on kişi kaldılar Antalyaspor. Penaltı kaçırdı. iki bir yaptı. iki iki yaptı. Öne geçti Antalyaspor. Son saniyede Hatayspor penaltı kazandı. Artık berabere kalacaklar derken ki ben o maçta beraberlik aslında e, bekliyordum.
Ama VAR'la faul oldu, ortaya çıktı ve pe- penaltı iptal oldu. Antalyaspor üç iki kazandı. Çok zor kazandı. Kendi sahasında böyle maçları Antalyaspor zor kazanıyorsa ligde işleri sıkıntılı biraz. Transferle ilgili sıkıntıları var çünkü Antalyaspor'un da. Alex de Souza bakalım ne yapacak? Ee, şapkadan tavşan çıkartmaya çalışıyor Antalyaspor şu anda. Maddi sıkıntıları var ama bunu da biliyoruz. Ben bu maçta Başakşehir'in yeneceğini düşünüyorum. üç bir kazanır Antalyaspor karşısında. Başakşehir'den Deniz Türüç, Figueiredo ve Piatek yazılabilir. Özellikle Figueiredo iyi başladı sezona formda. Mutlaka ama mutlaka yazılabilir. Hatta isteyen kaptan bile yapabilir Figueiredo'yu. Antalyaspor'da Samudio gollerinin devam ediyor. Beşiktaş deplasmanında iki gol atmıştı. Bu hafta da penaltıdan da olsa golünü attı. Gene önde oynuyor. Normalde orta sahaydı biraz aslında. Çaykur Rizespor'da bir tık daha geride oynuyordu ama Antalyaspor'da en uçta oynuyor. Ben Antalyaspor'un da golü bulursa gene Samudio'yla golü bulacağını düşünüyorum. Beşiktaş Sivasspor maçına geçtik. Beşiktaş maç yapmadı bu hafta biliyorsunuz. Ee, Lugano ile rövanş maçı var. Maç üç üç bitmişti. Orada berabere bitmişti deplasmanda. Şimdi kendi sahasında turu geçecek inşallah. Onu bekliyoruz. Sivasspor ise kendi sahasında Eyüpspor'a bir sıfır mağlup oldu. Bülent Uygun taraftardan beklediğimiz desteği göremedik diye açıklama yaptı. Taraftarın kendi sahasındaki hani etkinin az olduğundan bahsetti ama çok büyük tepki çekti bu da. Taraftarlar Bülent Uygun'a bayağı tepki gösterdiler açıklamalarından sonra forumlarda biraz takip ettim bunları. Onun dışında hakemi çok eleştirmişti. Sonra çıktı, özür diledi. Orada da e, anlatılanlar var. Yani Sivasspor Başkanı Mecnun Otyakmaz biliyorsunuz. Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekili, onun Bülent Uygun'u arayıp yani şu an daha yeni federasyonun bu konuda zarar göreceğini, bu yüzden lütfen böyle açıklama yapmaması gerektiğini falan uyardığını anlat. Bir haberlere çıktı, ne kadar doğru bilmiyorum ama ondan sonra Bülent Uygun da çıkıp özür diledi. Ufak bir kriz var Sivasspor'da. Bir e, galibiyete bakar bu krizin bitmesi ama bu maç o maç olmaz diye düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş formda, şu an ligin en formda takım Beşiktaş belki de. E, kendi sahasında özellikle. Bir de turu geçerse Lugano karşısında onun moraliyle Sivasspor karşısında da gene galip gelecektir düşünüyorum. dört ikilik gollü bir maç bekliyorum. Beşiktaş'ın savunmasında sıkıntılar devam ediyor çünkü. Antalyaspor maçında da bunu gördük. Sivasspor'da da bu konuda etkili oyuncular var. Ama ben Beşiktaş'ın tabii daha fazla atıp kazanacağını düşünüyorum. Yani yediğinden fazla atacaktır. Ha, yemeden zor bu maç gibi. Skor önerim dediğim gibi dört iki Beşiktaş'tan Semih Kılıçsoy, Rafa Silva, Rashica ve Immobile önerdiğim oyuncular. Sivasspor'dan Pritchard. Bu adamı da dikkatli izleyin bu sene. O da bu sene arada böyle çıkıp gollerini atacak. Aynı zamanda Manay geçtiğimiz senenin en formda golcülerinden biriydi. Daha bu sene henüz golle tanışamadı ama mutlaka o da form tutacaktır diye düşünüyorum Manay. Manay da kadrolarda yer bulabilir arkadaşlar. Son maçımız Hatayspor Samsunspor maçı. Hatayspor Antalya deplasmanında maçı aldı, geri verdi. Sonra bir daha döndü maç falan derken üç iki mağlup oldu. Ee, Kilama on kırmızı kart gördü. O maç, bu maçta Kilama'dan eksik kaldı Hatayspor. Kilama'dan Mahrum oynayacaklar. Samsunspor'un da Başakşehir'le maçı vardı. Holst e, ama biliyorsunuz Başakşehir'in Avrupa maçı nedeniyle ertelendi maç. Samsunspor transfer tahtası kapalı ama geçen seneki oyuncuları muhafaza ediyor ve onlar da gayet iyi performans gösteriyorlar şu anda. Ben bu maçın berabere biteceğini düşünüyorum. Samsunspor çünkü sert bir takım. Ben e, öyle kolay teslim olacağını düşünmüyorum Samsunspor'un. Bu maçta skor önerim bir bir beraberlik diyorum. E, Fernandes geçen hafta da yazdım, önceki hafta da yazdım Hatayspor'da. Hem ya gol attı ya asist yaptı. Hiç bizi şu an yüzümüzü kara çıkartmadı Hatayspor'da. Gene bu hafta Fernandes'e önereceğim. İsteyen Strandberg'e de yazabilir. Strandberg de formda. Bu hafta iki gol attı arkadaşlar. Samsunspor'da da Holse var. Burada da isteyen Marius yazılabilir. Ama ben biraz daha Holse tarafındayım. Evet, dördüncü hafta özelinde yayınımızın sonuna geldik. İlginiz için teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi bir tatildeyim şu an. Aydın'da, Kuşadası'nda, Güzelçamlı'dayım. Ee, buradan zor şartlar altında yayın yapıyoruz. Bu haftalık böyle olacak. Hem e, sadece sunumu yaptık. İnşallah önümüzdeki hafta tekrardan yayınlarımıza eskisi gibi devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, ufak tefek hatırlatmalarımı tekrar yapayım. onda on sorularımızı mutlaka her gün kontrol edelim. Her gün günde beş video izleme hakkımız var biliyorsunuz. Oradan da beş videoyu günde mutlaka izleyelim. Bu da bütçemizi artı kazandırıyor. Ayrıca her gün e, uygulamaya girdiğimizde güncel olduğumuza dair bir video daha var. bir milyon da oradan geliyor. Onu da mutlaka unutmayalım diyelim. Bir de kadro yeni yapacağız. Lütfen yayınlarımızı takip etmeye devam edin arkadaşlar. Bu haftalık hep futboldan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.